Nereye geldik lan? Bir dere yolundan çıkıyormuş. Off-road yapıyoruz, hadi bakalım. Oradan eve gidiyorlar. Kendilerine yol yapmışlar. Burası komple orman. Biri yolu açmış. Şuradan çık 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 çık. Çıkmaya devam ediyoruz. Nerelerden nerelerden çıkıyoruz bir görsen. Nereye gidiyoruz acaba? Gidiyoruz. Nerede devam ediyoruz? Bir noktada dururuz diye düşünüyorum. Millet ATV ile falan çıkıyor bu arada. <laughs> Yine yani gereksiz atraksiyonlar, hiç R de yok yani. Bir yerde dur işte, geri dön, yeter mi? Ben bir viewpoint'e çıktığımızı düşünüyorum ama bir noktada çıkarız herhalde diye inanıyorum. Ve gitmeye devam <laughs> ediyorum. Off-road'un kralını yaptım. Yani scooter'la I mean, yoksa. Değer mi? Değer yani. Azıcık daha çıkalım. Buradan artık döneriz yani yol bozulursa. Diğer yerden dönmemiz lazım. Hala gidiyor. Yapıyoruz yani. Ay! <laughs> Anasının gözü gibi. Bu yani. Hi. Hello. Hi. <laughs> Hello. <laughs> สวัสดีค่ะ Is going where? Okay, thank you. ไม่นะ Oh, okay ค่ะ Thank you. Bye bye, love.
<laughs> Büyük bir köpek atağı yaşadık. Ha, bak bir tane motorlu gördüm sonunda. ATV'leri görünce herhalde dedim çıkılmıyor. Biz bir yerden girdik, bir yerden döneceğiz. Meynam dedi. Buradan dümdüz dedi, devam et dedi. Meynam dedi. İyi dedik. Demek ki bir yollar bir yerlere çıkıyorlar. Bayağı gökyüzünün üstündeyiz. <laughs> Gökyüzünün üstünde. Şöyle şöyle.
In 200 meters, your destination will be on the right.
Aa, güzel. Geri gösteriyor ama of. Şu telefon olayını şöyle. Bir de dövme yaptıracak. Ay senin de açılmadan. Of, yine başladık offroading'e. Ananı sikeyim. Pardon. <laughs> Oy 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 oy, viewpoint'a. Viewpoint'e. Zaten daha yeni geliyoruz anladığım kadarıyla. Aman yarabbi.
Your destination is on the right.
Right side diyor. Şurası viewpoint olmalı. Ulaştık mı lan? Viewpoint, vallahi viewpoint. Şöyle şurada bir durduracağım. Buradan böyle devam edince aynen zaten. Şu motorun sesini keselim. Tamam. Oo, gerçekten de view'dayız. Merhabalar geldik. Merhabalar şu dinginlik için. Güzel, çok güzel.